Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene güzel bir video için birlikteyim. Yeşim Buyurgan ben. Öncelikle gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ediyorum. 2000 aboneyi bulduk ve geçtik. Bunlar benim emeklerim kadar sizin güzel izlemeleriniz, dilekleriniz, yorumlarınız, beğenilerinizle de oldu. Çok teşekkür ederim. Bugün güzel bir konumuz var arkadaşlar. Neden benden gitti? Neden geri dönmüyor? Zaten kolektifte ciddi bir ayrılık enerjisi de geliyor. Özellikle yaptığımız tarot açılımlarında da bunu görüyoruz. O açılımlara da oldukça ilgim fazla. Şimdi bizler neden bazı şeyleri yaşayamıyoruz veyahut da istediğimiz gibi olmuyor? Hayat aslında bize verilmiş bir armağan. Kimi zaman bunu tam anlamıyla yaşayamıyoruz. Kimi zaman da hayatın bize getirdiği güzellikleri tadıyla yaşıyoruz. Peki yaşayamadığımız anlarda devreye giren şey ne? Belki de bazı şeyleri hak etmediğimize inanıyor olmamız. Bu hak etmemeye inanmak işte belki ilişkinin akışını da etkiliyor, o ilişkiye giremememizi de etkiliyor veya ilişki içerisinde kalamamamızı da etkiliyor. Kimi zaman bir insanı çok sevsek de o insan elimizden kayıp gidiyor. Hatta bunu çoğu zaman bir açıklama yapmadan ortadan yok olarak yapıyor. Biz diyoruz ki neden ortadan kayboldu? Neden bir açıklama yapmadı? Neden beni karşısına alıp konuşmadı? Karşısına alıp konuşsaydı sorgulamalar ve sebepleri açıklamak durumuyla karşılaşabilecekti. Soracaktınız çünkü ona neden gitmek istiyor? Bir sürü açıklama yapmak zorunda kalacaktı. Belki siz o açıklamalara direnecektiniz. Sonra karşılıklı yükselişler başlayacaktı. Tartışmalar başlayacaktı. Hatta daha da kötüsünü söyleyeyim, yalvarmalar, neden böyle oldu, tekrar yapabiliriz gibi bu tür konuşmalar içerisinde kaybolup giden iki taraf ve zaten ilişki içerisinden gitmek isteyen kişinin iyice daralıp sıkılıp iyi ki de bunu yaptım demesine sebep olmak. Giden kişiyi nasıl döndürürüm sorusu eğilip çevirdiğimiz bir sorudur çoğunlukla. Çünkü biz giden kişinin gidişini öncelikle kabul etmekte zorlanırız. Yaşanmışlıklar vardır, o özel anların büyüsü vardır, tutku vardır, onsuz ne yaparım endişesi vardır, vardır da vardır. Bir ilişkinin bitmesi için birçok sebep olabilir arkadaşlar. Bunu hep söylüyorum size. Her ilişkinin dinamiği farklıdır. Her ilişkinin içerisinde yer alan bireylerin karakter yapıları, hayata bakış açıları, beklentileri, hedefleri, vizyonları, misyonları, aile yapıları, çoğu zaman maddi farklılıklar, birçok sebep, hatta ve hatta daha da derinini söyleyeyim size.
O çocukluktan getirmiş olduğu travmatik durumların o ilişki içerisinde yaşanan olaylarla tetiklenebilir olması. Nasıl bir çocukluk dönemi yaşamıştık? Ebeveynlerimizle ilişkimiz nasıldı? Anne ile yaşadığımız ilk bağlanma modelimiz nasıldı? Güvenilir miydi? Kaçıngan bağlanma mıydı? Anne ile ilişki nasıl başlamıştı? Annemizle ilişkimiz anne karnına düştüğümüz andan itibaren zaten başlayan bir süreç. Bunları ben birçok videoda size anlatıyorum. Bilinçaltı ile ilgili, hatta Theta Healing ile ilgili birçok videoda yapmak istiyorum. Benden seminer istiyorsunuz çoğunuz. İnşallah onu da yaparız. Bazı videoları seminer niteliğinde yaparız. Şimdi konumuza dönmek istersek. Neden benden gitti? O ilişki neden yürümedi? Neden geri dönmüyor? Bizim bu videoda inceleyeceğimiz soru bu. Bunun birçok sebebi olabilir arkadaşlar. Bu sebepleri size videonun akışında çeşitli videolarla, görsellerle birleştirerek anlatmaya çalışacağım. Karmik bir ilişki yaşıyor olma ihtimalimiz vardır. Bakın, karşımıza gelen kişi ikiz alevimiz olabilir, ruh eşimiz olabilir, ruh ikizimiz olabilir. Bu kavramlar çoğunlukla bazen karıştırılabiliyor ama bunlardan biri olabilir. Bize bir şeyleri göstermek için gelmiş olabilir. Yani ayna görevi yapmak için gelmiş olabilir. Çocukluk travmalarımız zaten o ilişkide tetikleniyorsa bir durup bakmakta fayda var. Çünkü o kişi belki de vesile olarak bize gelmiştir. Kimi zaman biz bizi üzen insanlara kızıyoruz veya hayatımızdan çekip gittiklerinde sinirleniyoruz veya ilişki içerisinde bazı şeyleri belki de bize onlar aynalarken içerleyebiliyoruz ama onlara kızmak yerine hep söylüyorum, hocam nasıl olacak o iş diyorsunuz çoğu zaman ama onlara kızmak yerine belki de teşekkür etmemiz gerek arkadaşlar. Bunun sebebi şu: bizim hayat sürecimiz içerisinde yaşadığımız bazı tıkanıklıkları açmamızda belki de o insanın gerçekten büyük emeği var. Belki onunla yaşadığınız olaylar olmasaydı bunun farkına bile varmayacaktınız. Hangi birimiz çocukluk anılarımızın hepsini hatırlayabiliyoruz? Ben şahsen kendi adıma beni en çok etkilemiş olanları bulup çıkarmaya çalıştım. Çalışıyorum da, devam ediyorum da kendimde. Çünkü öğrenme süreci arkadaşlar, dönüşüm süreci bitmiyor. Ne kadar çok bilginiz olursa olsun, ne kadar okursanız okuyun, ne kadar eğitim alırsanız alın, ne kadar eğitim verirseniz verin, insanın dönüşüm yolculuğu sürekli devam eden bir süreç bana göre. Biz kendi içimizde işte arayıp bularak bu sebepleri de çıkartabiliriz. Hele ki eğer tekrar eden döngüler varsa bu döngülerde şunu da sorabiliriz. Gelen kişilerin ortak özellikleri nelerdi?
Hangi ortak durumları bana gösterdi? Hangi ortak olayları ben onunla yaşadım? Örneğin kaçan kovalanıyor muydu? Veya ben sürekli mi veriyordum kendimi kabullendirebilmek için, değerimi anlatabilmek için? Veya o belki de narsist bir insandı karşıma gelen. Belki beni bana aynaladı. Bende de bir narsistlik olabilir. Yani her şey olabilir arkadaşlar. Şimdi isterseniz gelin ben videonun devamında bunların hepsini size anlatayım. Sonra da gene güzel bir tarot açılımımız bir sonraki yayında gelsin. Görüşmek üzere. Hadi videoya gidelim. Bu arada lütfen rica ediyorum sizden, enerjinizin bakın nasıl olduğuna çok dikkat edin. Eğer sürekli siz onun gelmeyeceğini veya nasıl onu getirebileceğinizi sürekli onu, onu, onu kafanızda kurup o enerjiyi de etrafınıza yaydıkça bakın arkadaşlar o geleceğine geri gidiyor. Bunu lütfen dikkate alın. Kendi enerjinizi ne yönde etkilediğinize dikkat edin. Hadi videoya. Bizler kime aşık oluruz? Önce bu soruyu cevaplayarak başlayalım isterseniz. Partner seçiminde tercihler kişiye özeldir ve her insanda değişkenlik gösterebilir. Diğer taraftan seçimlerimizi yaparken kimi zaman farkında olmadan kendimize benzer insanlara da çekilebiliriz. Bizi tamamlayacağını düşündüğümüz, bizden farklı özelliklerdeki insanlara çekilebilsek de yüksek oranda seçimlerimiz bizi bize aynalayacak, bize benzer insanlar olabilir. Aşk hem bizim hem de karşımızdaki insanın iç dünyasıyla ilgilidir. Kime aşık olacağımızı duygusal belleğimiz karar verir. Bu da şu demektir. Seçtiğimiz insana olan tutumumuzu belirleyen temel etken bilinçaltında depoladığımız kodlamalar ve kök inançlarımızdır. Romantik ilişkilerinizde problemler varsa, kişiler değişiyor ama senaryo değişmiyorsa bilinçaltında korkular olabilir. Çocukluk travmalarının derin etkisi, ergenlik döneminde yaşanmış duygusal eksiklikler yetişkinlik yaşlarında ilişkilere ve bağlanmaya etki edebilir. Yetişkinlik döneminde romantik bir ilişkide yakınlık zamanla arttıkça kişilerde bilinçaltının korkularının etkileri, geçmiş travmalarının etkileri güçlü bir şekilde hissedilebilir. Bu en çok ne zamanlarda olur? Bu tetiklenmeler partnerle bir gerginlik yaşandığında, beklentiler karşılanmadığında ya da karşı taraf gitme sinyalleri verdiğinde ortaya çıkabilir. Çocukluk ve gençlik travmaları tetiklenip kişiye o süreçlerde yaşamış olduğu benzer duyguları hissettirebilir. Peki gelelim şu soruya. Neden ortadan kayboldu? Bilinçaltında kaybetme korkusu varsa ya karşımızdaki kişi korkup kaçıyor, ya uzaklaşıp sessizleşiyor ya da bizim ona verdiklerimizi çok hızlı tüketebiliyor. Bu korkuyu destekleyen diğer korkular ise yalnız kalmak, tercih edilmemek, ayrılık korkusu.
Bilinçaltımızda birçok korku olabilir ama bunlardan en temel olan 5 tanesi şunlar. Değersizlik korkusu, kaybetme korkusu, başarısızlık ve yetersizlik korkusu, yüzleşme korkusu, ölüm korkusu. Kaybetme korkusu bize kontrolden çıkma içgüdüsüyle ilişkilerimizde hata yaptıran bir korkudur. Karşı taraf istemiyorsa onu ikna etmeye çalışmak, yürümeyen bir ilişkiyi tek tarafın çabasıyla yürütmeye uğraşmak, kendi değerimizi küçültmek işte bu korkunun bize yükledikleri arasındadır. Beynimiz terk eden kişiyi unutmaya uğraştıkça aksine onu daha fazla düşünürken kendimizi bulabiliriz. Bu durum tamamen bizim iç dünyamızla ilgili bir durumdur. O insana ulaşamadıkça zaaflarımız, egomuz daha da tetiklenir. O kişiden kopmak yerine o kişiye ulaşma ihtiyacımız daha da artar. Yani durum ne kadar umutsuz ise kişi için bu amaç uğruna ulaşma tutkusu da o kadar fazla olabilecektir. Bir ilişkinin bitmesinde genellikle bazı faktörlerin varlığı söz konusudur. Bu faktörler nelerdir? Değer vermeme, değer göstermeme, ilgisizlik, kendine ve veya karşıdakine güvensizlik, aldatma, üçüncü kişilerin etkileri, tutkunun, zaafların, sevginin bitmiş olması, ilişkide meydana gelmiş monotonluklar, gereksiz yapılan kıskançlıklar, karşı tarafı baskılama, manipüle etme, duygusal ve fiziksel şiddet, karşı tarafı öncelikler listesinden çıkartmak, aşırı derecede eleştirme, yargılama, küçük görme, taraflardan birinin ya da her ikisinin duygusal sorunlar yaşıyor olabilmesi, karmik durumlar, çocukluk, gençlik dönemi travmalarının gün yüzüne çıkışı ve bilinçaltının oyunları. Neden gitti sorusuna cevap ararken şunlara da dikkat etmekte fayda var. İlişkide alma verme dengesi yoksa zamanla taraflarda bezginlik durumu baş gösterebilir. Kalmak isteyen taraf o ilişkide sürekli karşı tarafı beslemeye çalışan kişi olduğundan dolayı bunun farkında olsa da korkuları onu vermeye devam etmesi konusunda tetikler. Alma verme dengesini etkileyen en önemli unsurlardan biri güven duygusudur. Karşındakinden alamayan taraf zamanla güven problemi yaşamaya başlar. Hem kendisine hem de karşısındaki insana karşı. İlişkilerin sürmesinde alma verme dengesindeki bozukluklar kadar birçok başka neden daha bulunur. Bu sebeplerden en başta geleni beklentilerin karşılanmamasıdır. Diğer bir sebep ise ilişkiden ve karşı taraftan alınan bedensel, zihinsel ve duygusal doyumun azalması, hatta son bulmasıdır. Kendisini ilişkide yok sayılan, ilgi görmeyen taraf olarak hissetmeye başlayan kişi kendisini yetersiz ve güvensiz hissetmeye başlayabilir. Yaşanan bu duygusal durumlar sonrasında kişi karşı tarafa yıpratıcı derecede baskı kurmaya başlayabilir. Bu duruma üçüncü bir kişinin olabilme endişesi de eklendiğinde kıskançlık durumu daha da artar.
Üçüncü bir kişi olmasa da kişi partnerinin ilgisizliğini buna yükleyip onu suçlayabilir. Zaman zaman küser veya karşısındaki insanı elinde tutmak için her türlü yolu kişi deneyebilir. Sonuç ise çoğunlukla bu baskıya dayanamayan partnerin gitmeyi tercih etmesidir. Bir diğer konuya gelelim. Karşımızdakine beklediğinden çok daha fazla değer verirsek kaçma eğilimine girebilir. Çünkü bu ilgiyi hak etmek durumundadır. Omuzlarına ağır bir yük biner, korkar ve kaçabilir. Bu süreçte kendimizi de bizler değersiz bulabiliriz. Peşinden koştuğunuz kişi evet gün gelir kaçar. Bu nedenle bazen mesafe koymak, kafa karıştırmak, bazı şeyleri karşıdakinin hayal gücüne bırakmak, gizemli olmak o ilişkideki heyecanı canlı tutabilir. Size özel kılan nedir? Bunu kendisi keşfetmeli. Neden gitmiş olabilir? Neden ilişki yürümüyor sorusuna verebileceğimiz bir diğer cevap da hayatımıza önce çektiğimiz, sonra da hayatımızdan giden insanla aramızda bir karma borcu olabilme ihtimalidir. Siz daha önce birini terk ettiyseniz veya birini çok üzdüyseniz ve o bundan dolayı gerçekten çok acı çektiyse bir karma borcu yaratmış olabilirsiniz. Aynı durum karşıdaki insan için de söz konusu olabilir. Birini ilişkide çok incittiğimizde karma borcumuz da artabilir. Neden terk etti sorusuna neden terk edildim diye de aslında yaklaşabiliriz. Peki bunlar neler olabilir? Neden terk edecek potansiyeldeki kişiyi yaşamıma çektim? Bağlanma korkusu. Onda, sizde, her iki tarafta da olabilir. İlişkideki enerji akışını kendinizden çok çalıp sadece ona aktarmış olabilirsiniz. Aşkın acı çekmek olduğunu kodlamış olabilirsiniz. Bu da size acı çektirecek insanları getiriyordur. Çocuklukta travmaları çok güçlü olanlar ve değersizlik korkusunu kodlamış olanlar değersizlikleri ve ona değer vermeyecekleri kendine çekebilir. Size değer veren ve gerçek duygular besleyen insan kolaylıkla gidemez. Eğer gidiyorsa karmanızda, kader planınızda yer almıyor olabilir. Size bir sınav yaşatmak için hayatınıza gelmiş ve belki de görevi bitince gitmiştir. Gittiyse sizin kendinize çözmeniz gereken bir durumu belki de size aynalamıştır. Aslında onu hayatınıza düşünce sistemi ve enerjinizin içeriğiyle siz çekmişsinizdir. Her terk ediliş aslında bizi olgunlaştırır. Yaşadığımız ilişkileri sorgulatır. Her ilişki insan için bu anlamda bir fırsattır. Bir ilişki içerisinde ilgi, değer görmediğinize inanabilirsiniz. Karşı taraf gerçekten size değer verecek potansiyelde biri olmayabilir. Değer görmeyen insan gerçekte kendine değer vermiyor da olabilir.
Karşıdaki insanı ulaşılmaz gördüğünüzde onun değerini gözünüzde çok yükseltebilirsiniz ve ona çok anlam yükleyebilirsiniz. Benzer benzeri benzer titreşimlerde birbirini çeker. Bunun mimarı da bilinçaltımızdır. Karşımıza gelen insan bizi bize hatırlatabilir. Kimi zaman kurtulmamız gereken bir durumu bize anlatabilmek için de hayatımıza gelmiş olabilir. Aynı ilişki sorunları sürekli önünüze geliyorsa, yani tekrar eden döngüler yaşanıyorsa, henüz gerekli yaşam dersinizi almamışsınız demektir. Kök sebebi bulup şifalandırmak, bu döngüyü kırabilmek için enerji frekansınızı anlayabilmek çok önemlidir. Bir insan bir ilişki içerisinde uzun vadede kalamıyorsa, yalnızlık ya da kendi özgürlüğünü seçiyorsa, bir terk edip bir geri geliyorsa, yakın ilişki kuramıyorsa, bağlanma konusunda problemler yaşıyorsa, bilinçaltının etkisinde kalıyor, çocukluk travmalarından kaçması için bilinçaltı ona bu süreçleri yaşatıyor olabilir. Kişilerin bağlanma konusunda yaşadığı problemlerde öncelikle anneyle sonra da babayla çocuklukta bağlanma problemi yaşamış olması da bir ihtimaldir. Anne karnına düştüğü andan itibaren anneyle ilk bağlarını kurmaya başlayan bebek dünyaya geldiğinde anneyle bağ kurmaya babaya oranla ilk başlarda daha çok başlar. Ebeveynlerle yaşadığı bağlanma modeli kişinin yetişkinlikte yaşayacağı ilişkilerinde önemli rol oynar. Kimi zaman ilişkileri bitiren en büyük etken de bağlanma korkusu ve bağlanmaya yüklenen anlamlardır. Her insanın farklı bir bekleme ve sabır eşiği vardır. Ona iyi gelmediğini düşündüğü anda taraflardan biri o ilişkiden gidişini kafasında netleştirir. Karşı tarafın sınırları çok zorlandığında ne kadar seviyor olsa da gitmeyi kafasına koymuş olan kişi ne yaparsanız yapın gider ve çoğunlukla bir beklentisi yoksa geri dönmez. Kalmak istiyorsa kendi istediği için kalır veya geri döner. Bazen o kadar o insanın büyüsüne kendimizi kaptırırız ki bizim için doğru insan mıydı, hayatımızda kalsa her şey daha mı güzel olurdu illüzyonuna kendimizi kaptırabiliriz. Bir ilişki bittiğinde bize kattığı güzel duygular kadar açtığı yaraları da unutmamak lazım. O ilişki bizim hayat dersi almamız gereken bir ilişki ise dersimizi alıp hayatımızda o dersin verdiklerini uygulayarak yaşamamıza kendimizle devam ettiğimizde bütün döngülerden de çıkabilme şansımız çok yüksektir. Eğer döngüye sebep olan tek bir ders aldıysak ve daha almamız gereken dersler varsa döngünün devam etmesi de mümkündür. Bitirirken şu soruyu kendimize soralım istiyorum. Giden kişiyi gerçekten geri istiyor muyuz? Hele ki bahsettiğimiz ilişkinin yürümemesinde etken olan durumları o da bize yaşattıysa. Peki giden kişi zaten bizim ihtiyaçlarımızı karşılamadıysa neden onda ısrar ederiz? Belki de sorulması gereken en önemli soru da budur. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Mutlu kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.